No, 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 no. No, please, no.
Aa!
Oh man!
Akülü araba bozuldu.
Ben tamirciyim. Her şeyi tamir edeyim.
Of, bozuldu yine bu. Bana bir tamirci lazım. Tamirci, tamirci.
Hemen geliyorum. İşte geldim. Tamircilik geldi.
Aa, tamirci gelmiş. Yaşasın. Bu bozuldu tamirci. Bunu yapar mısın?
Hemen yapayım ben.
Hadi başla bakalım.
Ben bunu hemen tamir edeyim.
Yaşasın. Tamir olacak, bulaşıklarım yıkanacak.
Yanına de çözeceğim.
Böyle tamir olduğuna emin misiniz?
Evet evet, ben böyle yapıyorum.
No!
Allah Allah, çok garip.
Geldi. Ben yardım etti, çalışıyor.
Yaşasın, artık bulaşıklarımı kolaylıkla yıkayacağım. Teşekkür ederim usta.
Önemli değil.
No, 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 no. No, please, no.
Aa!
Oh man!
Akülü araba bozuldu. Sanırım benim bir tamirciye ihtiyacım var. Tamirci! Tamirci!
İşte geldim. Ne oldu bu iş?
Akülü arabayla gidiyordum. Bir anda durdu. Anlamadım.
Ben şimdi anladım.
Yeah!
Anladım. Bunun odaya batıyormuş. Ben şimdi yapayım.
İlk defa böyle bir usta gördüm.
Oops.
Yapabilecek misin?
Evet evet, tabii yapacağım.
Çok etkilendim.
Bitti bitti.
Hazır mı?
Her şeyi diyebilirsiniz tabii.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Görüşürüz tamirci.
Görüşürüz.
Haha, temizlik yapacağım. Eyvah, makine bozulmuş. Ne yapacağım ben şimdi? Aa, fişini takmayı unutmuşum ya. Şimdi çalışacak. İşte başlayabiliriz. <gasps> Yine çalışmıyor. Makine bozulmuş. Hemen tamirci çağırmalıyım. Tamirci, tamirci.
İşte geldin, ne oldu? Neden kaçırmış?
Bilmiyorum ki, birdenbire bozuldu.
Hemen tamir edeyim.
Bakalım olacak mı?
Tabii ki olacak. Ben orada bir tamirciyim.
Oh man! Yeah!
Bu usta bir şeyler yapıyor ama çok da komik yapıyor. Ne yapıyor acaba? Hepsini de tamir ediyor.
Dur bakalım çalışacak mı?
İnşallah çalışır. Yaşasın! Makinem tamir oldu.
Hey benden geliyorlar. Oley!